Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba. Sevgili gençler, sizlerle birlikte iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersinin ikinci dönem birinci yazılı e, sınavının provasını yapacağız. Sizlerle birlikte toplamda beş adet e, sorumuz var. E, bu beş adet sorumuza birlikte e, sınavın provasını e, yap, e, yapmış olalım e, sevgili gençler. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, ilk sorumuzla e, başlayalım. Neyi sormuşuz? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan diğer inkılaplar hangileridir? Nelerdir? Yazınız diye sorduk. E, belki bu sene gireceğiniz Y K S sınavında da bu tarz bir soru gelebilir e, sevgili gençler. O yüzden e, buna e, teferruatta dikkat etmeniz gerekiyor. E, dört tane inkılap vardı. Bu inkılapları sayalım. E, Şer'iye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı biliyorsunuz ki. Onun yerine Diyanet İşleri e, ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. İkinci olarak Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı e, sevgili gençler ve bunun yerine de ne kuruldu? Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Peki bundaki amaç neydi? E, bakıldığı zaman e, sevgili gençler, orduyla siyaseti birbirinden ayırmak istedi Mustafa Kemal bu inkılabı e, yaparak. Biliyorsunuz ki bunun acısını hem Balkan Savaşları'nda hem e, sevgili gençler e, Dünya Savaşı'nda bunun acısını bir tık e, ne yaptı? E, devlet görmüş oldu. Mustafa Kemal o yüzden dedi ki e, eğer e, orduda kalmak istiyorsan orduda kal, siyasete bulaşma. Ama eğer siyaset, siyaset istiyorsan e, ne yap dedi Mustafa Kemal? O, e, ordudan istifa et dedi, siyasete bu şekilde katıl dedi. E, burada orduyla siyaseti birbirinden ayırmak için yaptı Mustafa Kemal bunu. üç. Tevhidi Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Ee, sevgili gençler, bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Biliyorsunuz ki Tevhidi Tedrisat e, Kanunu'yla e, birlikte bunu söylemiş olalım. dört. Son olarak da e, Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması kararlaştırıldı. Bakın böyle bir soru sorarsa size bu sene Ö S Y M e, A şıkkına yüzde doksan dokuz saltanatın kaldırılmasını atar. O yüzden bu tuzağa düşmüyorsun. E, sadece Padişah Vahdettin'in e, sevgili gençler e, yurt dışına çıkması saltanatın kaldırılmasıyla olmuştur. Ama sana Osmanlı Hanedanı diyorsa cevap halifeliğin kaldırılması diyeceksin. Buna dikkat et sınavlarda. E, karşına gelirse de bu şekilde yapmış olursun. Şimdi bu e, dört inkılabı yazalım. Bir ne demiştik? Şer'iye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı. Kaldırıldı. bir. iki. E, sevgili gençler, Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı. Kaldırıldı sevgili gençler. üç. E, ne demiştik? Tevhidi Tedrisat. Tedrisat eğitim demek zaten sevgili gençler. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. dört. Son olarak da Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması kararlaştırıldı diyebiliriz. Bu dört inkılap önemlidir. Halifeliğin kaldırıldığı gün bu dört inkılap yaşanmıştır. Bunları unutmayınız. Evet, ikinci sorumuza geldik. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde yaşanan Şeyh Said İsyanı'nın sonuçları nelerdir yazınız diye sorduk. Şeyh Said İsyanı biliyorsunuz ki Diyarbakır Ergani'de çıkan bir isyandır ee, sevgili gençler. Ee, bu isyanın sonuçları arasında bir, e, o dönemde Ali Fethi Okyar hükümeti isyanı bastıramadığı için Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etmiş. Yerine İsmet İnönü hükümeti ne yapmıştı? Gelmişti ve İsmet İnönü hükümeti ise isyanı bastırma adına bir kanun çıkardı. bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde ki bu kanun da bin dokuz yüz yirmi beşten yirmi dokuza kadar yürürlükte kalacaktır. Bu kanunumuzun adı nedir? Unutmuyorsun. Çok önemli. Takriri Sükun Kanunu'dur. Sıkı yönetim gibi düşünebilirsin bu kanunu. Ee, özellikle e, bu dönemde sevgili gençler inkılapların çoğunluğu yüzde sekseni bu Takriri Sükun Kanunu döneminde yapılmıştır. Yani yirmi beş yirmi dokuz yıllar arasında yapılmıştır. E, normalde bu Şeyh Said isyanına yönelik bir çıkarılan bir kanundu. Bunu da unutmuyorsun. İki, bu isyanın sonuçları arasında e, Musul sorunun Türkiye aleyhine çözülmesine neden oldu. Hani tabiri caizse e, Türkiye'nin tek atımlık kurşunu vardı. E, bu tek atımlık kurşununu Şeyh Said isyanında mı kullanacak, Musul sorununda mı kullanacak? E, Türkiye e, Şeyh Said isyanını seçti sevgili gençler. O yüzden Musul sorununda e, o yüzden bir tık başarısız olduk diyebiliriz. üç. Sevgili gençler, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Biliyorsunuz ki kurucusu Kazım Karabekir'dir. E, bu fırkanın, bu partinin isyanda rolü olduğu gerekçesiyle isyandan sonra kapatılıyor ve son olarak da çok partili hayata geçiş için yapılan ilk denemede ne olmuş oluyor? Başarısız e, olmuş oluyor. Başarısızlıkla sonuçlanmış oluyor. Sevgili gençler, Şeyh Said isyanı önemlidir. E, hem yazılı sınavlarında hem de Ö S Y M sınavlarında teferruatla gelen bir konudur. Dikkat ediyorsun. Evet, yazalım. İsyanı bastırmak için hangi kanun çıkmıştı? Takriri Sükun Kanunu çıkarıldı. bir. iki. Sevgili gençler, Musul Musul sorununun sorunun Türkiye aleyhinde çözülmesine Neden oldu diyelim. Neden oldu? üç. Sevgili gençler, Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası isyanda rolü olduğu gerekçesiyle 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 ne yapılmıştı? Kapatılmıştı. Kapatıldı. Son olarak da sevgili gençler, e, Terakkiperver kapatıldığına göre çok partili hayata geçiş için yapılan ilk deneme e, ne olmuş oldu? Başarısızlıkla başarısızlıkla e, ne olmuş? Sonuçlandı. Sevgili gençler, bunu söyleyebiliriz. Şeyh Said isyanının sonuçları bunlardır. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Neyi sormuşuz? Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun açılması, kapitülasyonların kaldırılması, Türk parasının kıymetini koruma kanununun çıkarılması, kabotaj kanununun çıkarılması hangi Atatürk ilkesiyle doğrudan ilişkilidir diye sorduk sevgili gençler. Bakın bir noktada Türk kelimesini görüyorsan yüzde doksan dokuz milliyetçiliktir ee, sevgili arkadaşlar. Ya da yabancı birisine verdiğin hakkı geri alıyorsan bu da milliyetçiliktir. Bunu da unutmuyorsun sevgili gençler. Ee, özellikle kabotaj ve kapitülasyonlar bu şekildedir. Ee, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Türk parasının kıymetini koruma kanunu. Bakın Türk kelimesi geçiyor. E bunları gördüğün an hemen hangi ilkeyi yapıştıracaksın? Milli, milliyetçilik sevgili gençler. Bunu söylemiş olalım. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Sizlerle beraber Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan inkılaplara dört örnek veriniz diye sorduk. Bu dönemde bir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesini sayabiliriz. Maarif Teşkilatı hakkında kanunun kabul edilmesini sayabiliriz. Latin harflerinin kabul edilmesini ve millet mekteplerinin açılmasını sayabiliriz. Bunları şimdi sizlerle beraber ne yapalım? Gençler yazalım. bir. Ne demiştik? Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi. iki. Sevgili gençler, Maarif Teşkilatı Teşkilatı hakkında kanunun kabul edilmesi. üç. Sevgili gençler, Latin Latin harflerinin Latin harflerinin kabul edilmesi. dört. Sevgili gençler, millet mekteplerinin açılması diyebiliriz. E, Tevhid-i Tedrisat Kanunu söylemiştik. E, bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyordu. Sevgili gençler, Maarif Teşkilatı hakkında ikisi karışıyor. Öğrenci karıştırıyor e, sevgili gençler. Bunu karıştırmayın. Aslında çok kolaydır Maarif Teşkilatı hakkında kanun. E, Maarif Teşkilatı hakkındaki kanunda e, ne hazırlanıyor? Müfredat hazırlanıyor. Sevgili gençler, okutulacak e, müfredatı ne yapıyor bu kanun? Hazırlamış oluyor. Bunu unutmayın. Latin harflerinin kabul edilmesinin hemen ardından halka okuma yazma öğretmek adına da millet mektepleri açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi sekizdedir ikisi de. Yani size kronolojik bir bilgi sorarsa Ö S Y M'de Latin harflerinin kabul, kabul edilmesinin hemen ardından niye açılmış mektep? Okuma, yazma öğretmek için halka diyeceksin. Evet, beşinci sorumuza geldik. Son sorumuzdayız. Atatürk dönemi Türk dış politikasında yirmi üç otuz yıllar arasındaki üç sorunu yazınız. Sevgili gençler, yani Türkiye Cumhuriyeti hangi sorunları yaşamıştır? Bunu sorduk. Ee, ilk olarak e, ne yazabiliriz? Musul sorunu sevgili gençler. Biliyorsunuz ki Musul sorunu e, Lozan e, konferansında e, gündeme gelmesine rağmen e, iki devletin e, neyine bırakıldı sevgili gençler? E, kararına bırakılmıştı. E, daha sonra iki devlet arasında görüşülecekti. Musul sorunu İngiltere ile Türkiye arasında ve maalesef aleyhimize çözümlenmiş oldu Musul sorunu bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla. İkinci olarak e, sevgili gençler neyi sayabiliriz? Yabancı okullar sorunu, bu bizim lehimize çözümlenmiştir. En çok Fransa ile yaşıyoruz bu sorunu. Nüfus mübadelesi sorunu ise sevgili gençler Yunanistan ile yaşadık. E, mübadele ne demekti sevgili gençler? Mübadele e, değiş tokuş olarak kullanabilirsiniz. Etapli yerleşik demek sevgili gençler. Bu üç sorunu yirmi üç otuz yıllar arasında yaşadık. Musul sorunu aleyhimize e, sevgili gençler çözümlendi. Yabancı okullar sorunu Milletler Cemiyeti'nde lehimize çözümlendi. E, ama nüfus mübadelesini Milletler Cemiyeti çözemedi. İki devlet arasındaki görüşmelere bırakıldı yine. E, en son e, lehimize çözümlenecek bu konular. Evet, ikinci olarak da yabancı okullar sorununu yazalım. Üçüncü olarak da nüfus mübadelesini yazmış olalım sevgili gençler. Evet, bu sorumuza birlikte e, toplamda beş adet sorumuzla e, İnkılap Tarihi ikinci dönem birinci yazılısına çalışmış olduk. Halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan diğer inkılapları unutmuyorsun, önemli. Şeyh Said isyanının sonuçlarını unutmuyorsun, çok çok önemli. Milliyetçilik, yani Atatürk ilkelerinden milliyetçilik e, nedir? Bunu unutmuyorsun. E, eğitim alanında yapılan inkılaplar önemlidir sevgili gençler. Özellikle Maarif Teşkilatı ile Tevhid-i Tedrisat karıştırılıyor. Bunların ayrımına dikkat ediyorsun. Latin harflerinin kabul edilmesinin hemen ardından millet mektepleri niye açılmış? Bunu unutmuyorsun. yirmi üç otuz yıllar arasındaki dış politikadaki sorunlar da bunlardır sevgili gençler. Bunu söylemiş olalım. En son Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle videomuzu sonlandıralım. E, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır demiş Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden tarihimizi sevelim sevgili gençler. E, mutlaka kitaplar okuyalım. E, yakın tarihimizi, geçmiş tarihimizi, ecdadımızı tanıyalım. E, ileride e, evlatlarınıza anlatabilirsiniz sevgili gençler. E, videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sınavınızda size sonsuz başarılar diliyorum.